Ses ne lan daha iyi?
Aşkım çok pardon, don ben düştüm balkondan.
Evet, her meslekte bir günün birinci günü. Ne oluyor Allah'ın?
Abi çok şıksın.
Ha, telefon hala çalıyor.
Furkan Aten arıyor bir dakika. Alo.
Efendim? Nasılsınız Eren Bey? Boyacı Eren Bey?
Çok şükür elhamdülillah.
Oo, merhabalar merhabalar Eren Bey, nasılsınız?
Oo, merhaba merhaba efendim, nasılsınız?
Öncelikle şunu bir takalım.
Nereye sokacağım bunu?
Kapatalım.
Oldu mu? Tamam mı?
Heh.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Belki bize Türkiye'den getirdiğiniz paralarla bir su ikram etmek istersiniz.
Ne yap? Ne?
Ha?
Kim?
Sen?
Ben mi? Su mu?
Evet. Merhabalar.
Hı.
Bu şekilde mi yatıyorsunuz normalde?
Ne biçim rüya amına?
Rüya değil beyefendi, kalkın hadi.
Ananı.
Evet Eren Bey.
Çok şükür efendim, siz nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür. Sizleri gördük, daha iyi olduk inşallah. Evet, her meslekte bir gün serimizin birinci günü boyacı Eren Dağ. Evet arkadaşlar, bu serinin olayı her meslekte bir gün. X mesleği yapan X kişinin bir gün nasıl geçiyor? Yatakta bu şekilde uyandığı gibi bir andan tekrar uyuduğu ana kadar bir günü. Evet, boyacı Eren Dağ bir günü nasıl geçiyor? Hemen başlayalım.
Sana buradan sesleniyorum DJ. Bize sponsor oldun oldun. Olmadı topuklarına sıkarım.
O DJ ama.
DJ, DJ, DJ neysen. Bize drone gönder hemen. Çabuk. Hızlı ol. Drone tahmini elimize ne zaman ulaşır? Şş, bana bak. O drone yarın benim elimde olmasın. Damın ardından darın adam ol. Evet arkadaşlar, Furkan abinin overthink saati geldiği için burada şu anda sizinle ilgilenemeyecek. Ben de size evi gezdireyim. Evet arkadaşlar. Ev burada başlıyor. Burası ananı s**eyim.
Bundan sonra sendeyiz artık, kahvaltı mı yapıyorsun, ne yapıyorsun, bir gün nasıl geçiyorsa hadi çabuk.
Ben kahvaltı yapmam arkadaş. İnşaatçı adamın bir tane simidi olur, bir tane de çay olur. Beraber tıkırdatacak. Gelir mi?
Hadi.
Şifre yazmam lazım. Ananı satayım, spor ayakkabım yok. <laughs> Senin ayakkabılar çok güzel, bana versene. <laughs> Ters Yüz diye bir tane film var, tamam. Animasyon. Orada bir tane Bing Bong var. Bilmiyor musun onu? Bildin mi onu?
Yok.
Niye? Ya oğlum tamam, 10 saniye 15 saniye kamera karşısında durmak kolay ama ha, gün boyu kamera karşısında durmak kolay da Kerem Bürsin miyim ben amına?
Sigara içmek kötü bir şey bu arada. Örnek olma da insanlara böyle.
Asansörde yok mu? <laughs> Şimdi sen işe neyden gidiyorsun?
Yürüyerek gidiyorum. Ama bugün Furkan Aten'in kıyağı olduğu için de koşarak gideceğiz.
Hadi koş, ben arkandan geliyorum. Bir dakika, şimdi sen 50 tane işle uğraşıyorsun. Bir tane aracın yok mu?
Yok, bozuldu sanayide.
Sanayide.
Bugünkü aracımız bu arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil ha.
Evet, baba daha bir görev veriyor şu an.
40 bin lirası buna yatır, ondan sonra ben ararım.
Görevden sonra bakalım.
70-80 arası, tamam. Şifre aynı. Tamam.
Tamam oğlum, hadi görüşürüz.
Tamam baba, hadi görüşürüz.
Evet, baban ne görev verdi?
Altın bozdurma görevi. Bugün kuyumcu olduk.
Hadi be.
Ha, sıkıntı yok. Orijinal.com.tr.org kabul kıyma makinesi.
<laughs> Evet, şimdi sen ne iş yapıyorsun tam olarak? Herkesin...
Evet.
<coughs> Bir dakika.
İlk işimiz HD Yiğit Yapı Oto Detailing.
Haydi.
Evet. Oto Detailing ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarımızı teftişe geldik.
Bir dakika, hemen abi, hemen abi dur. Merhabalar beyefendi, nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Bu bizim Nurettin abimiz.
Teşekkür.
Malum elit marketimizin marketimizden sorumlu abimizin görevlendirildiği öyle bir şey işte. <laughs> Arkadaşlarımızı teftişe gelmiş bulunmaktayız.
<laughs> Bu ne lan?
Koparma, yeter. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Bu her oto yıkamada bulamayacağınız cinsten egzoz diye adlandırdığımız kesiciye girebilen havamız.
Ha, aslında edit yapmak için bunu kullanıyorlar değil mi?
Bu kadar. Abi canım o şey yani Almanya'dan özel getirttirdik. Türkiye'de yok yani. Evet, içeriye bakalım. Burada biraz yiyip sıçmışlar. Gördüğünüz üzere burası bizim oto yıkamamızın ofisi. İlk dükkanımız olan oto yıkamadan sonra da babamın verdiği görevi, özel görevi gerçekleştirmeye gideceğiz. Onun için buradan Behzat Ç kasamızı almaya geldik. Ve aynı zamanda da oto yıkamamızı da görüntülemiş olduk. Saat.
Burada silahlar vardı, ne oldu onlara?
O silahlar sen bana ateş ettikten sonra tarihi eser kaçakçılığından bizi şikayet etmişler.
Aman gel buraya aman.
Ulan ne sikiyim. Paketimizi götürmeye gidiyoruz. Şimdi babamın verdiği görev. Günlük ne kadar kazanıyorum? Orada açıklayacağım. Behzat Ç'nin anahtarını ver.
Oto yıkamamızın başında duran Alaaddin Dağ.
Kapı işlemli. Solun çamurluk değişen.
Oğlum ekspertiz değil burası. <laughs> Oto yıkama.
Ekspertiz de yapıyoruz biz. <laughs>
Ünlü Frutti Juice.
Frusti Juice. Merhaba abi. Bu Frusti Juice. Senin getirdiğin malın koy. Müşteri bize sövdü. 4 kişi zehirlenmiş ya. Kaliteli içeceğimiz elit marketimizde bulunan en çok tercih...
Senin getirdiğin malına.
<laughs> Müşteri bize sövdü.
Hadi gidelim.
4 kişi zehirlenmiş. Kalite. Hadi gidelim. Burada Behzat Ç kasamız var. Özel üretim sivil paket olarak geçer. Fabrika çıkışlı 3000 motor.
Haydi.
Ha.
Evet, şimdi görevi yerine getirmeye gidiyoruz. 25 kuruşluk Cheetos, yani benim yaşımdayken öyleydi.
Şu an kaç para lan bu acaba? Bulgur fırladı amına.
<laughs> Sen yorum okudun mu? <laughs>
Evet, Behzat Ç kasa ile babamın verdiği altın görevini tamamlamaya gidiyoruz. Subay Sörf'teyiz sanki amına koyayım. Altın görevi ne? Harbiden altın görevi.
Bu arada gerçekten bu sefer ne kadar kazandığını gerçek olarak söyleyeceksin.
Tamam.
Yok 9 milyonmuş, havada olsun diye.
<laughs> Yok.
Baban da G kasaya biniyor, gördüm onu.
G kasa. GLK.
GLK mı?
Evet. Bluetooth yok amına.
Kaç yaşındasın sen şimdi?
Arkadaşlar ben 21 yaşındayım. Çok fazla soran olmuş.
Ben şimdi 21 yaşında, arabam var, daha ne istiyorsun?
Maşallah maşallah.
Arabayı kırma da.
Yo ona bir şey olmaz, o sağlam maşallah. Puh.
Aa bak, birisi yorumlarda rica etmişti. Abi arkadaş çok şişirin, benim yerime bir kere yanağını sıkarsın. <laughs> Yüzün de yağlıymış.
Yok, ne alakası var, yeni duş aldım. O zaman biraz şov.
Hadi. 3000 motor.
Hızlanır. T.
Lan vurma dur.
T.
Aha vurduk.
Tampon. Evet arkadaşlar.
Dur ses etme, arabaya binelim de. Dur dayım geçsin. Tamam.
Göm. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar. Ortalama günlük kazancım çok bir şey değil. Çok bir şey olmasa da bizi bir müddet idare edecek. <laughs> Hani sikeyim, ilk defa bu kadar çok parayı bir arada geldi. <laughs> Alo. Alo. Ha geldim baba, ben buraya ne soracağım şimdi? Çivi tabancası, çivi. De 5 metrelik hortum. Normal su hortum mu?
Lan oğlum uyansana. Lan oğlum video çekiyoruz. Video bitmedi daha.
Bitmedi mi?
Böyle uyuş mu var Allah rızası için ya?
Nereye geldik biz?
Benim evimdeyiz. Yatağa attım seni. Gel bana. <laughs> Kaç para kazanıyorsun sen şimdi?
Ya dün para çektim. 70 bin lira kadarında. Aylık. O civarda.
Senin gerçekten aylık kazancın 70 mi?
Cirom 70.
Ha, kâr değil. İyi, bereket versin.
Kazancım bende kalsın.
9 milyon mu peki?
Tabii canım, o tık orijinal.
Tek. Evet, buradan söylemek istediğin son bir şey var mı?
Kazançtan ufak bir pay. Yatınızı barın. Gecenin bir saati. Derdiniz ne ya?
Uyuş bu mu peki?
Uyudu lan hemen. Evet arkadaşlar. Boyacı videosunda neden boyacı yok diye soran olursa sebebi şu. Boya işleri, gördüğünüz o oto yıkama, market işleri hepsi ailecek yaptıkları şeyler. O yüzden boyacı arkadaşımız da babasının verdiği işleri yapıyor. Mesela bugün verdiği görev gibi. Biz de onun bugünkü bir gününü çektik. Bugün boya yapmadı. Bugün babasının verdiği görevleri gerçekleştirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamayanlar için toparlamak istedim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.